Merhaba arkadaşlar, ben ALHN. Bugün Battlefield 1 oynayacağız. Aragona Ormanı. Argonne Ormanı. Her neyse, hiçbir zaman okuyamayacağım ormanın içindeyiz. Fetih modundayız. Alman olmaya çalışacağız. Alman ordu İngiliz vuracağız. Başımıza gelenleri videoya alıp, gelmeyenleri de videoya alıp, eğlenceli anlarımız kadar eğlenceli olmayan anlarımız da olacak. Hayırlısıyla oyuna girelim. Evet, oyuna giriyor. Evet, yükleme problemi. 3 FPS 8'leri gördük. Oyunda ekran açılırken sağ olsun. Evet. Ciddi bir lag problemim var mı? Yok değil mi lan? Ama 109 FPS. Aslında bu kadar kötü olmaması lazım. Niye bu kadar kötü? Alman mıyız? Yok, Amerika'yız. Alman'da yer var mı? Var. Takım değiştir. O önemli. Almanya savaşı kazansın, kaybetsin. Oyun donma. Niye dondu lan daha? Allah Allah, oyun donuyor.
We have taken objective Duff.
Bilmiyorum, o hissiyatı size yaşattı mı? Oğlum sağ taraftan gelme ihtimallerine karşın sol taraftaki kapımızı açık bir şekilde bekliyoruz. Hadi be. Ben bakmam, oradan adam çıkar ya. Öyle bir şansımız da var bizim. İyi iyi. Nişan almadan bu tank kullanabiliyorsam. Ama o düşmanlar beni mi göremiyor sistem? Ama bana ateş et. Bana ateş etme. Bana ateş etme lan. Ana etti vallahi vurdu. Ana ana ana, iki canı kaldı. İki canı kaldı. Gaz bombası mı? Hadi. Hadi.
Ah be, bombadan etkilenmiş pam pat tabancayla ölmek de kötü oldu. Ulan. Ulan oğlum. Şurada düşman gördüm, düşman gördüm. Nereye gitti? Aha orada.
We have taken objective Butter.
Ya vallahi billahi nereden de şansa bak.
We have taken objective Charlie.
Ya vallahi ya. Oğlum oraya nasıl çıktın? Öl artık, artık, artık. Abi aynı adam öldürmesin ya. Allah sikesin geçmişini sikeyim. Sizin. Bir dakika ortam. Ne oldu lan? Ne lazım?
Hier, Munition für dich!
<laughs> Yani bizde bok. O yüzden rahatız. Oyunun içine hepsini sağladım. Evet atış yemeyelim iyiydi valla. Az siktir. Kaç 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 kaçma valla.
We are losing objective Duff.
Harikayım. Kaçtı. 95 yedi. Harikayım. Harikayım. Kaçma. Neredesin lan? Asist verdi. Of kaçayım gene.
We have taken objective Butter.
Oğlum 300 kişi öldürdüm hala adamlar vazgeçmedi yani buraya tutmakta. Hay aslında sikeyim. Ortalığım çok boş kaldı değil mi? Yok, normal. Kaç kişi öldü? 19, 19 gayet iyi.
We have lost objective.
Kaç siktir. Oha, adam 3-1'miş. Adam 3 kere öldürmüşüm. Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Oha. Her şey var. Her türlü sıkıntımız var. Her türlü problemimizi yaşadık. Sıradaki oyuna kalan süre 41 saniyeymiş bu oyun. Şimdilik videoyu kapatacağım. Abone olmayı kesinlikle unutmayın.